Kalp, alem-i sagirdeki alem-i halk ile alem-i emir arasında ortak bir geçit olduğu gibi, arş da alem-i kebirdeki alem-i halk ile alem-i emir arasında bir geçittir. Kalp ile arş alem-i halkta bulunuyor ise de alem-i emirdendirler. Bu beş cevheri iyice anlamak ancak tasavvuf yolundaki mertebeleri etraflıca ve tamamen geçip nihayete varan evliyanın büyüklerine nasip olur. Değil, her zavallı merd meydan olamaz, sivrisinek de Süleyman olamaz. Allah-u Teala'nın lütfu, ihsanı bahtiyar bir insana yetişip de kalp gözü açılıp vücut mertebeleri gösterilirse, alem-i kebirdeki bu beş cevherin mukaddes asıllarını da orada görür ve alem-i sagir ve kebirdeki cevherlerin bunların numuneleri, suretleri olduğunu anlar. Bu büyük devleti bugün kime verirler? Bu öyle büyük bir nimettir ki Allah-u Teala dilediği seçtiği kimseye ihsan eder. Alem emir bilgilerini anlatmak yasak edilmiştir. Çünkü çok ince bilgilerdir. Dinleyenler yanlış anlar. Sure-i İsra 85. ayetinde mealen sizlere ilimden pek az verildi buyuruldu. Burada bildirilen ilim ile şereflenen rafi alimler perde arkasını seyretmektedirler. Mısra, nimet sahiplerine nimetler afiyet olsun. Farisi Beyt tercemesi, perde arkasındaki esrarı açmak uygun değildir. Yoksa rintler meclisinde verilmeyecek haber yoktur. Mukaddes cevherlerin birincisi Allah-u Teala'nın izafi sıfatlarındandır. Bu sıfatlar vücut ile imkan arasında geçit gibidir. Vücut Allah-u Teala'nın ve 8 hakiki sıfatının mertebesidir. İmkan da mahlukların mertebesidir. İkinci cevher hakiki sıfatlardır. İzafi sıfatlar kalbe, hakiki sıfatlar ruha tecelli eder. Hakiki sıfatların üstünde bulunan üç cevher zat-ı ilahi mertebesindedir. Bu üç mertebenin tecellilerine tecelliyat-ı zatiye derler. Bundan fazla yazmak faydalı olmaz. Farisi Mısra tercümesi, kalem buraya gelince ucu kırıldı.
Dillerine sağlık olsun.
Allah-u Teala razı olsun.
Şahin. Şimdi bize ilim var. Allah Teala Hazretleri'nin ilim sıfatının bir görüntüsü yani. İrade var. Allah Teala'nın irade sıfatının bir misali yani. Allah Teala'nın misli yoktur, misali var denilmiş yani. Kudret sıfatının misali var. İşitme sıfatını, Hayat sıfatını, hasıl kelam, bütün sıfatların Esma-i İlahiye'nin bir misali var bize yani. Onun için bu dünya kalıcı değil yani. Bu dünya geçecek yani. Adamın bir tanesi ölmüş götürürler işte. Acaba neden öldü falan diye bir sual etmişler. Demiş bu doğduğu için öldü yani. Her doğan ölecek yani. Bunun hiç çaresi yoktu yani. Bir insan günde 20 defa ölümü düşünecek olursa ölürken şehit olarak ölüyor. Bunu çok düşünmek lazım. Ya kainat bir
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Masum rahmetullahi aleyh 2. cildin 61. mektubunda buyuruyor ki: bu dünyada en kıymetli ve en faydalı şey Allah-u Teala Hazretlerinin marifetine kavuşmaktır. Yani onu tanımaktır. Allah-u Teala'yı tanımak iki türlü olur. Biri ehl-i sünnet alimlerinin rahimehumullahu teala aleyhim ecmaîn kitaplarında bildirdikleri gibi tanımaktır. İkincisi tasavvuf büyüklerinin tanımalarıdır. Birinci tanımak inceleme ve düşünme ile olur. İkincisi kalbin keşf ve şuhudu ile olur. Birincisinde ilim vardır. İlim ise akıl ve zekadan doğar. İkincisinde hal vardır. Hal ise asıldan ve özden doğar. Birincisinde alimin varlığı aradadır. İkincisinde arifin varlığı aradan kalkar. Çünkü bir şeye arif olmak, o şeyde yok olmak demektir. Nazım, yakın olmak, inip çıkmak değildir. Hakka yaklaşmak, yok olmak demektir.
Birincisi ilmi husuli iledir. İkincisi ilmi huduri iledir. Birincisinde nefis azgınlığından vazgeçmemiştir.
Mesela ilmi husulü, ilmi huzuru iyice tanımak lazım. Yani iyice tanımak lazım. Mesela şimdi ilmi husulü, mesela biz buraya gelirken buraya hayalimizde hasıl oldu. Düşündük. Sonra geldik burayı bulduk yani. Buna ilmi husulü denir yani. İnsanın dışında olan şey yani. İlmi huzuri neyse, ilmi huzuri insan kendini düşünmeye gerek yoktur. Zaten huzurdadır yani. Kendini insan unutmaz yani kolayca. Evet.
Birincisinde nefis azgınlığından vazgeçmemiştir. İkincisinde nefis yok olmuş, hep hak iledir. Birincisinde iman, imanın suretidir. İbadetler, ibadetlerin suretidir. Çünkü nefis imana gelmemiştir. Hadis-i kutsi'de nefsine düşmanlık et, o bana düşmanlık etmektedir buyuruldu. Buradaki kalbin imanına mecazi iman denilir. Bu iman gidebilir. İkincisinde insanın varlığı kalmadığı için ve nefis de imana geldiği için bu iman yok olmaktan korunmuştur. Buna hakiki iman denir. Burada yapılan ibadetlerde hakiki olur. Mecaz yok olabilir. Hakikat yok olmaz. Hadis-i şerifte Ya Rabbi senden sonu küfür olmayan iman istiyorum buyurulması ve Nisa suresi 116. ayetinde mealen ey iman sahipleri Allah-u Teala Hazretleri ve Resulüne iman ediniz emrolunması bu hakiki imanı göstermektedir. İmam Ahmet bin Hanbel rahimehumullahu Teala bu marifete kavuşabilmek için ilim ve içtihatta pek yüksek derecede olduğu halde Bişr-i Hafi'nin rahimehumullahu Teala hizmetine koşmuştur. Bişr-i Hafi'nin yanından niçin ayrılmıyorsun dediklerinde Allah-u Teala Hazretlerini benden daha iyi tanımaktadır demiştir. Elhamdülillah. Bu şeyi hiç efendim.
Evet.
Efendim bu
O başka bir şey.
efendim devam edeyim efendim. Kitabın 119. Sayfasında diyor ki İmam Ahmed bin Muhammed bin Hanbel'in soyu Nazar bin Me'ad'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birleşmektedir. Fıkıh ve hadiste zamanın en üstün alimiydi. Vera ve sünnete uymakta pek ileriydi. 164 senesinde Bağdat'ta tevellüt, 241 Senesinde de orada vefat etti. Bişr-i Hafi Hazretleri 150'de tevellüt, 227'de vefat etti. Feridun Attar Rahimehullah Teala Farisi Tezkiratül Evliya'da diyor ki Ahmet bin Hanbel çok meşayihin sohbetinde bulundu. Zünnun-ı Misri ve Bişr-i Hafi bunlardandır. Bir hanım kötürüm olmuştu. Çocuğunu İmam Ahmet'e gönderip dua etmesini diledi. İmam abdest alıp namaz kıldı, dua eyledi. Çocuk evine gelince annesi kapıya gelip oğlunu karşıladı. İmam Ahmet'in duası bereketiyle iyi oldu. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ömrünün son yıllarında içtihadı bıraktı. 2 sene Cafer Sadık rahimehullahu teala hazretlerinin sohbetinde bulundu. Sebebini sorduklarında bu 2 sene olmasaydı Numan helak olurdu buyurdu. Her iki imam ilimde ve ibadette son derece ileri oldukları halde tasavvuf büyüklerinin yanına giderek marifet ve bunun meyvesi olan hakiki iman edindiler. İçtihattan daha kıymetli ibadet olur mu? Ders vermekten, İslamiyet'i yaymaktan daha üstün amel olur mu? Bunları bırakıp tasavvuf büyüklerinin hizmetlerine sarıldılar. Böylece marifete kavuştular. Amellerin, ibadetlerin kıymeti imanın derecesiyle ölçülür. İbadetlerin parlaklığı ihlasın miktarına bağlıdır. İman ne kadar kamil ise ihlas o kadar çok olur. Amellerde o kadar çok nurlu olur ve kabul edilir. İmanın kamil olması ve ihlasın tamam olması marifete bağlıdır. Marifet ve hakiki iman, fena hasıl olmasına ve ölmeden önce olan ölmeye bağlı olduğu için fenası çok olanın imanı daha kamil olur. Bunun içindir ki Ebu Bekir Sıddık'ın radıyallahu anh'ın imanının bütün ümmetin imanlarından üstün olduğu hadis-i şerifte bildirilmiştir. Ebu Bekir'in imanı bütün ümmetimin imanıyla tartılsa Ebu Bekir'in imanı daha üstün olur buyurulmuştur. Çünkü o fenada bütün ümmetten daha ileridedir. Yeryüzünde yürüyen, ölü görmek isteyen Ebu Kuhafe'nin oğluna baksın. Hadis-i şerifi bunu göstermektedir. Eshab-ı Kiram'ın radıyallahu teala anhum ecmaîn hepsi fena makamına kavuşmuştur. Bu hadis-i şerifte yalnız Ebu Bekir Sıddık'ın radıyallahu teala anhum fenasının seçilmesi bunun fena derecesinin çok yüksek olduğunu göstermektedir. 61. mektubun tercümesi burada tamam oldu.
<coughs> Tamam mı?
Efendim bu ilmi husuli diyor ya efendim.
Evet. Evet.
Onda hani afak unutuluyor ya efendim bu çalışma sırasında.
Evet.
Hani diyor ey iman edenler iman edin.
Evet.
O ayet-i kerimenin tecellisi o afakı unutana kadar değil mi efendim? Sonra huduriye geçti mi? Ayeti Allah'la uymuş oluyor değil mi? Tam hakiki imana geçmiş oluyor. Yani.
O hakiki imana geçince kendini unutur yani. O zaman kendini unutur yani.
İlmi husulü, ilmi huzurunun gölgesi gibidir. Gölgesi yok olmuş ama. Hatta velayet-i asgara da ulaşmış ama. Fakat vilayet-i suğraya ulaşmış ama vilayet-i kübraya ulaşmamış. Büyük velile ulaşmamış. O zaman o geri dönüş yapabilir yani. Geri dönüş yaparsan Allah korusun yani tehlikeli boyutlara ulaşır. Allah Teala Hazretleri lütfuyla Peygamber Efendimiz'i, Ehl-i Beyt'ini, Ashab-ı Güzin Efendilerimizi, Cariye Güzin Efendilerimizi, dört mezhep imamını ve Evliyaullah'ın hürmetine bizi hakiki imana, sonu küfür olmayan imana ulaştırıyor. Bundan daha kıymetli hiçbir şey yok. Yoksa hepsi gelip geçiyor. Sakıp tabancayı görmedik. Adam dünyada sayıldı bunlar. Türkiye'de de ne oldu? Hiçbir şey götüremedi. Allah alem bilir ama en iyisini yani işte biraz daha dikkatli davranıyor. Sorumuz yaklaştı gibi oluyor.
Allah ya.
En iyisini Rabbimiz bilir yani. Tabii biz bilemez ama yani insan biraz yani bazı işaretlerden yani işte bir şeyler oluyor. Yani biraz daha dikkat edin. Yani %8 canları ki Allah Teala Hazretleri hepimize hak yolda başarı ulaştırsın. Hepsi boş yani.